Evet, tekrar merhaba. Horsunlu girişindeyiz şu an. Ve buradan, bu yoldan giriyorsunuz Horsunlu'ya. Karşıda gördüğünüz ana yol Aydın, Denizli, Ankara karayolu. Hemen şurası. Bakın. Hemen orası. Ve girdiğiniz anda Horsunlu'nun şehir merkezi burası. Görüyorsunuz. Şöyle bir genel olarak bakalım. Yaşlı bakım merkezi var burada. Şurası Huzurevi Yaşlı Bakım Merkezi, bakın. Çok güzel büyük bir bina. Arkaya doğru genişliyor. Horsunlu gerçekten gelişmiş bir yer. Yani huzurevi var, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezi var. İstasyonu var. Karayolunun hemen Ankara Karayolu'nun üzerinde. Görüyorsunuz bakın. Oldukça da güzel bakımları var buranın. Hijyenik bir yer. Çok özenle bakılıyor yaşlarımız. <coughs> Affedersiniz. Şöyle göstereyim. Bakın. Burası pazar yeri. Kapalı. Yine Kuyucak Belediyesi tarafından yapılmış Horsunlu pazar yeri. Haftada 2 defa burada pazar kuruluyor. İlköğretim okulu, ortaokul var, ilkokul var. Ana sınıfları var. Eğitimler de gayet iyi. Öğretmenleri tam, hiç boş geçen dersleri yok çocukların. İngilizce eğitimleri de gayet iyi yapılıyor. Bu aracın geçtiği yer gördüğünüz gibi tren yolunun üzerinden geçiliyor. Bunlar tabii ki buradan geçen İzmir, Isparta, Burdur, Söke'ye kadar gidiyor buradan geçen trenler. Banliyö tarzında da işliyor ayrıca. Şurası da gördüğünüz gibi İstasyon Caddesi ve istasyon. Evet. <coughs> Vallahi akşam ettim. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Ama hala gidesim yok. O kadar güzel, insanları sıcak. Nereye gitseniz hemen yemek ister misin? Karnın aç mı? Çay içer misiniz? Buranın bir de tarçın çayı, kekik çayı çok ünlü. Geldiğiniz zaman tüm kafelerde, kahvehanelerde bulabilirsiniz kekik, ada çayı ve tarçın çayı. Tavsiye ederim. Bunların bu lezzetleri tadın.
Hep yolları böyle geniş, tertemiz. Ara sokaklar bile böyle geniş geniş. Burası gerçi cadde ama istasyon caddesi. Burada da efendim Horsunlu'nun meydanı. Resmi törenler burada yapılıyor. Bu da Atatürk'ümüzün heykelinin olduğu, Türk bayrağımızın dalgalandığı yer. Burası Horsunlu'nun tam şehir merkezi. Evet. Kısa bir tanıtım oldu. Herkese Horsunlu'dan sevgiler, saygılar, iyi akşamlar diliyorum. Bir başka videoda, bir başka yerde buluşmak üzere. Zülal kanalında kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.